Bizi neyin mutlu ettiğini biliyor muyuz? Yoksa toplumun bize biçtiği rolleri mi oynuyoruz? Ağzımızdan çıkanı kulağımız duyuyor mu? Yoksa yapma demek yap anlamına mı geliyor? Dengede az sonra psikolog danışman Pınar Arkan tüm sorularımı yanıtlıyor, beynimizi kandırma taktikleri veriyor ve Ben Kimim bölümü başlıyor. Aslında doğru yöntemleri kullanarak mutluluğu yakalamak hiç de zor değil. Gücümüzün farkında olmak ve gerçekten kendimize inanmak çok önemli. Zihinsel blokajlarla kendimize çelme takıyoruz. Ben bunu yapamam, ben bunu beceremem diye bir şey yoktur. Eğer bir kişi yapabiliyorsa herkes de onu yapabilme potansiyeli vardır, diyor sevgili Pınar Arkan. Eh, doğal olarak ben de merak ediyorum. Nasıl çalışıyor bu yöntem?
Ee, şöyle bir kere önce inanmanız ve istemeniz lazım. Gerçekten e, kendinizin gücünün e, farkına varmanız lazım. Çünkü hepimizde bu güç var. İnsanoğlu mucizevi gerçekten de. Ve mesela şuna inanıyorum ben. Herkes piyano çalabilir. Herkes yüzebilir, herkes dans edebilir, herkes araba kullanabilir. Tabii ki yetenek diye bir şey var. Yani herkesin Leonardo da Vinci olmasını <laughs> beklemiyoruz.
Var değil mi yani?
Ama sonuçta e, yetenekli insan biraz daha çabuk, e, daha az yetenekli insan da biraz daha geç öğrenebilir ama öğrenir.
Bunu nasıl yapıyoruz? Yani bunun mutlaka bir yöntemi vardır. Yani e, bu doğadan, doğuştan olan bir takım yeteneklerin dışında ben bir takım özellikler veya bir takım şeyler edinmek istiyorum. Bunun için nasıl bir yöntem takip etmem gerekiyor?
Ben şöyle diye düşünüyorum. Şimdi e, baktığımızda aslında topluma, e, Türk toplumunda özellikle hanımlar için bunu söylemek çok mümkün. Toplumun bize biçtiği rolleri oynuyoruz aslında. Ve ön planda olan e, kimliklerimiz e, anne kimliği, eş kimliği, iş kimliği, evlat kimliği. Orada ben kimliğini biraz daha ön plana çıkarmamız lazım. Çünkü e, bireyler kendilerini yeterince tanımadıkları zaman ve mutlu olmadıkları zaman aslında çevrelerindeki insanları da mutlu etmeleri çok zor. Dolayısıyla bence orada insanların neyle mutlu olabileceklerini doğru şekilde tespit edip bir hareket planı çerçevesinde ona doğru gitmeleri gerektiğini düşünüyorum.
İlk adım bu galiba anladığım kadarıyla.
İlk adım bu.
Mutlu olduğumuz hareketler yapmak, işte hobiler edinmek, mutlu olduğumuz insanlarla beraber olmak ilk adım bu.
Aynen öyle.
Peki ikinci adım?
Evet. Ben şeyi çok öneriyorum herkese. Mutlaka hem beden hem ruh sağlığı için spor yapılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela orada yoga çok iyi gelen bir şey insanlara.
Neden yoga?
Çünkü hem e, zihni çok iyi çalıştırıyor, hem ruha çok iyi geliyor, hem bedeni çok esnetiyor ve insan şeyi var, görebiliyor aslında. Hiç spor yapmamış insanlar bile ne kadar esneyebildiklerini, aslında hiç kendilerinden beklemedikleri şeyleri yapabildiklerini görüyorlar. Onun için ben çok öneriyorum onu herkese. Bir de tabii şöyle bir şey e, öneriyorum bana gelen danışanlara. E, aslında siz hangi resmin içinde olursanız kendinizi mutlu hissedersiniz. E, aslında iç sesimiz her şeyi biliyor. Bilinçaltı dediğimiz şey bizimle ilgili her bilgiye sahip. E, eğer iç sesinizi dinlemeyi öğrenirseniz o zaman zaten doğru şeyi yapıyorsunuz. Mesela yiyeceklerde de böyledir. Aslında bir yiyecek size iyi geliyor mu gelmiyor mu bedeniniz onu bilir. İnsan beyni gerçek olanla kendi yarattığı arasındaki farkı algılayamıyor. Biz bunu maalesef genelde negatif olarak kullanıyoruz. Ama pozitif olarak da kullanmak çok mümkün. Mesela hemen çok basit bir şey. Biraz kendinizi böyle kötü hissettiğinizde omuriliğinizi dikleştirip yüzünüze bir gülümseme oturttuğunuzda bir süre sonra kendinizi çok daha iyi hissetmeye başladığınızı görürsünüz. Çünkü E, güldüğünüz için beyin sizi mutlu zanneder ve mutlu olduğunu zannettiği için de hormon salgılar ve dolayısıyla mutlu olursunuz.
Beyni kandırıyor muyuz böyle?
E biraz kandırıyoruz. <laughs>
Güzelmiş. <laughs> Şey de öyle değil mi?
Ama çok hoş bir şey bu.
Sözlerin de çok önemi var. Yani kulağın duyduğunu ağızdan çıkana dikkat edin diye bir şey var.
Çok.
Yani gerçekten hani bir reklamlar gibi devamlı duya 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 sonuçta galiba beyin buna inanmaya başlıyor bir süre sonra.
Tabii tabii tabii. Yani biz genelde maalesef bunu gene ters olarak kullanıyoruz. Mesela şöyle, e, bağırsakları çok iyi çalışan bir insan üç gün benim bağırsaklarım tembel desin, dördüncü gün hatta hakikaten tembel olur. <laughs> Çünkü e, beyin şöyle bir şey zanneder. Ha efendim böyle istiyor. Tamam o zaman ben bir sistemi durdurayım.
Beyin şey yapıyor, emirlere itaat ediyor sonuçta.
Aynen öyle. Ve mesela şeyde de genellikle şişman insanların kendi beyinlerindeki imgeleri şişman olduğu için zayıflamaları daha zor olur her zaman.
Devamlı ben şişmanım diyorlar.
Evet, ben şişmanım, ben şişmanım ve beyin onu şöyle kabul ediyor. Ha tamam efendim böyle istiyor, o zaman bir şey yapmaya gerek yok.
Ama şimdi böyle konuşurken çok kolay da yani gerçekten insanın kendi kendine bunu söylemesi ve buna inanması nasıl mümkün? Bir teknik var mı burada?
Yani şöyle, tabii ki bir sürü teknik var aslına bakarsanız. Ee, bir kere olumlama e, kullanmayı öğrenmemiz lazım.
Nedir olumlama?
Olumlama şu demek, şimdi biz de genellikle negatif cümleler kullanıyoruz. Mesela zayıfım diyoruz. Hayır, zayıfım değil, cesaretli olmaya çalışıyorum. Yani hep pozitif, hep olumlu yaklaşımlarda bulunmak lazım.
Hmm.
Çünkü insan beyni M, ma takısı algılamıyor. Mesela çocuklarınıza yapma dediğiniz her şeyi yaparlar. Çünkü sizin yap dediğinizi zannederler.
Emir kipini algılıyorlar.
Emir kipi. Mesela şimdi her yerde sigara içmeyiniz diye şeyler var. Halbuki sigara içmeyiniz insanlara direkt sigara içmeyi çağrıştırıyor.
Dolayısıyla şimdi çocukları sigara iç.
Sigara iç diyor yani.
Aynen öyle.
Direkt bir tane daha yakıyor. Peki yapma yerine ne diyeceğiz ya da içme yerine ne diyeceğiz?
Ee, mesela çocuklar için söyleyeyim bunu. Ne yapmasını istiyorsanız çocuğunuzun onu söyleyeceksiniz.
Mesela düşeceksin diyorlar, direkt düşü alıyor değil mi orada da?
Tabii, çünkü direkt orada düşmeyi çağrıştırıyorsunuz. Hmm. Mesela şeyde de çok yapılan bir şey bu. Uçaklarda diyelim ki uçak bir türbülansa giriyor. Panik yok diyor hostesler. Halbuki orada paniği e, tetikliyorsunuz direkt olarak.
Onun yerine rahat olun mu diyecekler belki.
Tabii. Sa- sakinlik.
Çocuğa da belki dikkatli ol.
Mesela şeyse orada e, önemli olan duygu panikse ters duyguyu söyleyeceğiz. Yani sakinliği söyleyeceğiz. Onu beyin algılıyor ama öbür türlü diğerini tetikliyorsunuz, diğerini çağrıştırıyorsunuz. Ee, ve gene şöyle bir şey var, bu çok önemli bir bilgi bana göre. Ee, bir kasın hareket etmesi sonucunda elde edilen e, kuvvet aslında sadece onu düşünerek de sağlanabilir. Bu konuda mesela çok güzel bir çalışma yapılmış. İmgelemenin inanılmaz bir gücü var. Hatta isterseniz size hemen gösterebilirim. Pozitif düşünce nedir ve nasıl etkiliyor?
Zihnin gücünü kesinlikle bir test edelim.
Zihnin gücü nasıl bir şey?
Evet, bence de.
Evet. <laughs>
Direkt deneyelim.
Ee, sadece kaslarımız bile negatif düşüncelerimizden nasıl etkileniyor? Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Hangi elinizi kullanıyorsunuz?
Sağ.
Sağ elinizi. Sağ elinizi omuz hizasında uzatın lütfen. Ben şimdi elinizi aşağı indirmeye çalışacağım. Ee, bana normal gücünüzle karşı koymanızı istiyorum sizden.
Bakarak. Ya, gözüm açık değil mi?
Aha, bakarak evet, bana direnç gösterin.
Bayağı kuvvetliymiş. <laughs>
Peki, bir daha. Tamam.
Hı hı.
Şimdi bir şey daha rica edeceğim. Gözlerinizi kapayın ve bu sefer sizin için çok güzel olan bir şeyi düşünün ve gene kolunuzla bana direnç gösterin. Evet. Bir daha.
Ah, kolum ağrıdı.
Pardon. <laughs>
<laughs> Abarttım. <laughs> Yok, ben abarttım. <laughs>
Peki, şimdi gene gözleriniz kapalı. Bu sefer de sizi mutsuz eden bir şeyi düşünün. <laughs> Gördüğünüz gibi kas gücünüz zayıflayıp hemen kolunuz aşağı iniyor.
Vay.
Dolayısıyla tamamıyla beynin yaptığı bir şey.
Bu tamamen beynin yaptığı bir şey.
Dolayısıyla mümkün olduğu kadar olumlamalar, mümkün olduğu kadar pozitif olmaya çalışmak lazım.
Nedir mesela bir olumlama örneği nedir mesela?
İşte güçlü olmaya çalışıyorum. Başarabilirim. Bunu yapıyorum. Piyano çalabiliyorum. Dans edebiliyorum.
Sanki kendini kandırıyormuş gibi geliyor insan kendi kendine.
Değil. Çünkü insan gerçekten buna inandığında yapamayacağı hiçbir şey yok. Hepimiz her şeyi yapabiliriz.
Güçlüyüm, cesaretliyim, başarılıyım. Bunları dediğim zaman yani gerçekten ama sürekli mi devam etmek gerekiyor?
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
Hani gün içinde devam kaç kere mesela tekrar etmek gerekiyor?
Gün içinde de tekrar edebilirsiniz ama buna gerçekten içsel olarak inanmanızın çok büyük önemi var.
Nasıl inanacağız? Kandırdığımız halde nasıl inanacağız?
Kandırmıyoruz aslında çünkü o güce sahibiz. Sadece sahip olduğumuz şeyin farkındalığına varmamız lazım.
Yani siz de, siz bir şeyi başarabiliyorsanız bir başkası da onu başarabilir. Ama hani siz daha yeteneklisinizdir, demin de söylediğim gibi daha çabuk başarırsınız ama herkes her şeyi yapabilir. Buna çok inanıyorum ben. Dolayısıyla aslında bir sürü şey ellerimizde.
Ve sohbetimiz döndü dolaştı, dengede sürekli yer verdiğimiz diyafram nefesine geldi. Bu nefesin nasıl çalıştığını ve tüm yararlarını dengeye özel uygulamalı olarak izliyoruz.
Hepimizin her zaman diyafram nefesi almamız lazım. İki nedenle. Bir, diyafram nefesi aldığınız zaman bütün hücrelerinize çok daha iyi oksijen gider. İki, rahatlamanızı ve gevşemenizi çok kolaylaştırır. Ee, şimdi sizden ricam bir elinizi göğsünüze, bir elinizi de karnınıza koymanız. Önce size anlatayım. Ee, burnunuzdan mümkün olduğu kadar yavaş, sakin ve derin bir nefes almanızı isteyeceğim.
Burundan alıyoruz.
Burnunuzdan alacaksınız. Bir iki saniye tutun. Sonra aldığınız hızla nefesi verin ağzınızdan.
Ağızdan veriyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz.
Ağzınızdan. Evet.
Okay.
Burundan alıp ağzına.
Göğüsü şişirmiyoruz, karnı mı şişiriyoruz?
Evet. Göğüs hiç kımıldamayacak.
Hiç kımıldamıyor.
Yani üstümüzdeki, üstteki el.
Ama kımıldıyor işte. <laughs>
<laughs> İşte bunu alıştırmayla öğreneceğiz. <laughs>
Yani böyle çocukken yaptı. Aslında çocuk karın nefesi gibi bir şey. Ben çocukken böyle hatırlıyorum, daha rahat nefes aldım.
Doğru, doğru.
Sonradan işte karnım çıktı, midem çıktı falan diye içimize çekmekten diyafram nefesini galiba unutuyoruz.
Doğru. <laughs> Doğru.
Gerçekten.
Şimdi ben şimdi tabii abartıyorum ama
Ve ne kadar sürede veriyoruz nefesi?
o sizin nefes alma hızınıza bağlı, nasıl rahat ettiğinize bağlı. Çünkü o kişiden kişiye değişen bir şeydir aslında. Üstteki elimiz hiç oynamayacak, sadece alttaki elimiz hareket edecek.
Aynen öyle oluyor.
Evet, harika.
<laughs> Üstteki el oynuyor.
Ee, yok, çok oynamıyor aslında.
Oynamıyor mu peki?
Yok. Ben şimdi abartarak yapıyorum.
İyice içimize çekiyoruz değil mi karnı sonra?
Evet.
Aşağı iniyor.
Evet, nefes boşaltıyoruz.
Aynı seviyede mi? Burundan aldığım şeyle ağızdan verdiğim süre aynı mı?
Evet, aldığımız hızla verdiğimiz hızın aynı olması lazım.
Hı hı hı.
Gayet güzel.
Ben de bu baş dönmesi yapıyor. Normal mi?
Ee, şey yapıyorsan, çok fazla zorluyorsan kendini yapabilir.
Hmm, yapmaması lazım öyle mi?
Yapmaması lazım. Yani yaptığı hızı kendin ayarlayacaksın. Çünkü senin bilinçaltın onu biliyor.
Peki bunu ne kadar sıklıkla yapmak gerekiyor? Gün içinde ara sıra yapmak mı gerekiyor?
Bunu alışkanlık haline getirip her zaman diyafram nefesi almamız lazım hepimize.
Bütün hayatımız boyunca mı diyaframdan nefes alıyoruz?
Tabii ki. Çünkü öbür türlü nefesi burada sıkıştırıyoruz. Halbuki o nefesin aşağı kadar inip yukarı çıkması lazım ki bütün hücrelerimize çok daha iyi oksijen gitsin.
Bazıları da bazı insanlar da şey diyor yani bunu sürekli yapmayın bu sefer şey oluyor diyor yani e, ne derler fazla oksijen alıyorsun. Hani ara sıra böyle gün içinde hatırladıkça yapmak ne nevi meditasyon gibi devamlı.
Yok. Yani benim bilgim öyle değil. Ama sen istiyorsan düzeltiriz onu.
Yani her zaman herkesin diyafram nefesi alması lazım. Çünkü söylediğim gibi oksijenin hücrelere daha fazla taşınmasını sağlayan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Ama o zaman bütün insanlar yanlış nefes alıyor ve kömürleri kısalıyor değil mi?
Tabii ki her tabii ki aynen öyle, göğüste sıkıştırıp bırakıyorsun çünkü nefesi. Halbuki böyle inmesi lazım nefes.
Bütün hastalıkların da temeli sanırım bu nefesi yanlış almamızdan kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ve psikolojik şeyler.
Ama göbeğimizi şişirip dolaşmamız gerekiyor. Biraz bilmiyorum, uymuyor bu şeyimize.
Yo şey nefes al, ben de mesela normalde nefes alıyorum. Yani burada bırakmıyorum nefesi ama hani şey yapmıyorsun. Şimdi demin abarttığım gibi abartmıyoruz aslında. E, diyafram nefesiyle aslında yapılabilecek birkaç tane egzersiz var. Hemen onlardan da söz edeyim isterseniz size.
Hı hı.
E, çok rahat bir yere oturun veya yatın, hangi pozisyonda en rahat ediyorsanız. Diyafram nefeslerinizi alırken bir sayıdan geriye doğru saymaya başlayın. Mesela yüz. Burnunuzdan derin bir nefes, bir iki saniye tutuyoruz. Ağzımızdan verirken sesli olarak rahatlıyorum, gevşiyorum diyoruz. O arada gözümüzün önünde koskoca bir rahatla kelimesi imgeliyoruz ve kaslarımızdaki gevşemeyi hissediyoruz. Ee, yaklaşık doksan ikide falan çok rahatladığınızı hissedersiniz. Veya bir başka egzersiz daha. Gene
doksan ikiden geriye bire kadar mı devam ediyor?
ne, ne zaman rahatlarsanız. <laughs>
Ben stres oldum yüzden geri sayarken.
Ama genellikle doksan ikide falan şey oluyor, çok rahatlamış oluyor herkes. Ve bir başka egzersiz daha, gene diyafram nefeslerimizi alıyoruz. Sizi çok rahatlatan bir yer düşünün. Mesela benim için denizdir her zaman.
Hı hı.
Oraya ait üç tane kelime seçiyoruz. Diyelim ki deniz, kum, güneş. O diyafram nefeslerimizle deniz, kum, güneş, güneşi tekrarlıyoruz ve orada da kendimizi bütün detaylarıyla orada imgeliyoruz. Müthiş rahatlatan bir şeydir yine ve hani çok rahatlıkla kullanılabilir günlük hayatta da.
Kulağa çok hoş gelen bu tavsiyeler için sevgili Pınar Arkan'a teşekkür ederken günlük hayatın stresi içinde ara sıra olumlama yapmayı kesinlikle deneyin diyorum. Bizzat kullanıyor ve çok yararını görüyorum. Denge her gün yeni konu ve konukların izini sürmeye devam ediyor. Sizler de programa katkı sağlamak isterseniz bize yazın. denge et skyturk nokta t v iletişim adresimiz. Yine görüşelim. Hoşça kalın.